Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hazır sistem önerilerinde bulunacağım. Gerçekten sizler için gene fiyat performans hazır sistemleri sıraladık diyebilirim. Ayrıca bu sistemlere ek olarak da monitör önerilerimiz olacaktır arkadaşlar. Ve bize yorum atan herkese videonun sonunda değineceğim. Neyse, ilk sistemimle başlıyorum. Game Garage'dan arkadaşlar. Bunları gösterirken sizlere bir de e, dolar kurunu göstereyim arkadaşlar. Hatta ben direkt buradan bakayım size söyleyeyim. E, şöyle bir durum var yani e, ben baktığımda fiyatlara dolar yükseldi mi bilmiyorum ama fiyatlar inanılmaz derecede arttı. Ya ben böyle bir şey görmedim yani, gerçekten dolar hala yedi seksen arkadaşlar. Ya sabit kaldı dediğimiz gibi, yani ben bunu bir hafta önceden de söylemiştim. Yani sabit kalması bizim için çok daha iyi olacaktır. Ya fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani dolar sabit kalıyor da hazır sistemlere geçtim. Yani diğer parçaların fiyatları neden yükseliyor? Laptopların fiyatları neden yükseliyor ısrarla anlamıyorum. üç yüz dört yüz lira zam geliyor arkadaşlar. Yani inanır mısınız, Haziran ayında baktığım dört bin liralık bir laptop şu anda yedi sekiz bin liradan satılıyor arkadaşlar. Yani iki katına yakın bir fiyat farkı var. Yani bir tek Monster Notebook herhalde yani çok fiyat bindirmedi laptoplarına gördüğüm kadarıyla tabi. Onun haricinde arkadaşlar yani çoğu parça, çoğu bilgisayar e, zamlandı. Ama yani bu sistem için tabi aynı şeyi söylemeyeceğim. Yani bunun ortalama fiyatları zaten iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz. Tabii ki de biz bunu yazın iki bin beş yüz liraya topluyorduk. Böyle bir şey var ama yani normal bir zam geldi buna. üç yüz lira zamdan bir şey olmaz ama yani kimilerine işte bin lira iki bin lira zam geliyor. Yani iki bin liralık bir şeye bin lira zam gelmesi saçma olur. üç yüz dört yüz lira gelse anlarız da işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi e, bu sistemde A P U bir işlemci var. A P U işlemci demek arkadaşlar V G on bir, yani içerisinde grafik bileşeni var bunun. Yani sizin işinizi fazlasıyla görecektir. Fakat yani sekiz artı sekiz yapmanızı tavsiye ederiz sizlere. Yani iki tane sekiz gigabaytlık RAM almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fiyat biraz yükselecektir ama yapacak bir şey yok. Ne kadar fiyat farkı geliyor? Yani bunu gidip kendiniz alabilirsiniz. RAM'i kendiniz tek başınıza alabilirsiniz arkadaşlar. Ama diyorsanız işte ben uğraşamam, buradan da ekleyebilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem tek başınıza alın. Yani gidip ayrı bir siteden daha uygun alabilirsiniz. Onun haricinde farklı bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar bu sistemle ilgili. Bir sonraki sistemime geçeyim ben direkt. Bir sonraki sistemimiz incehesap nokta com'da arkadaşlar. Şimdi yani bunu aslında ben hayatta almam, önermem de. Fakat yani illa da ekran kartı olacak diyen arkadaşlarımız için bu sistemi ben gösteriyorum. Yoksa dediğim gibi yani şu ekran kartını özellikle hiç önermem yani. Uygun görmüyorum ya. Ama bu sistemin aynısını bakın arkadaşlar, birebir aynısını kullanan bir arkadaşım vardı. İşlemci ve ekran kartı konusunda sekiz gigabayt RAM'i vardı zaten. Yani birebir aynı diyebilirim. İşini görüyordu fazlasıyla. Yani bizim oynadığımız her oyunu oynuyordu gene. Zaten arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani gidip direkt R X beş yüz ellinin oynadığı, açtığı oyunlara bakabilirsiniz. Yani direkt ben burada sizlere söylüyorum ama inanmıyorsanız açtığı oyunlara bakarsınız. Açmadığı oyunlara da bakarsınız. İlla ki açmadığı oyun vardır. Yani açmadığından kastım otuz kırk F P S aldığı oyunlar vardır illaki.
Onlara da bakın yani sizin talebiniz neyse. Mesela işte Zula mı oynayacaksın, işte LoL mu oynayacaksın veya işte C S G O mu oynayacaksın? Yani birebir alabilirsin bu kasayı. Ama benim tavsiyem bir önceki A P U sistemi almandır kardeşim. Ama illa da diyorsan ekran kartı olacak. Bu sistem senin için birebir uygun diyebilirim. Neyse arkadaşlar, bu sistem üzerinde fazla kalmayacağım ve bir sonraki sisteme geçeyim ben. Bir sonraki sistemimiz teknobiyotik nokta com'da arkadaşlar. Şimdi bu sistemi göstermemin amacı monitörle birlikte. Bunu da çok istiyorlar. Zaten fark ettiyseniz arkadaşlar hep üç bin lira bandında kaldım. Ee, bu monitörü tabii ki de önermeyeceğim ama işte yani şunu kastediyorum aslında. Bilgisayar toplarken ben bunu çok görüyorum. Yani adam bilgisayardan hiçbir şey anlamıyor. Yani yardım da almak istemiyor. İşte hazır bir bilgisayar alacak veya işte bilgisayar toplayacak falan filan. Yani direkt gitsin bunu alsın yani hiç bulaşmasın hiçbir yere. Direkt gitsin bunu alsın monitörle birlikte hepsi beraber gelsin. Yani arkadaşlar bir daha gidip yani saçma sapan, ya ben geçen şahit oldum. Yani adam RAM almış. Aldı RAM D D R üç arkadaşlar. Yani şaka gibi ya, gerçekten şaka gibi. Ondan ötürü yani bilgisayar toplama işine bilmeyenler hiç girmesin, bulaşmasın. Aslında yani çok zor bir şey de değil ama gene de bilmiyorsanız bulaşmayın arkadaşlar. Yardım alın bir yerden ya da gidip hazır sistem alın direkt. Benim sizlere tavsiyem gidip direkt hazır sistem almanızdır. Bir daha sürünmeyin yani öyle bilgisayar toplayacağım diye. Şimdi arkadaşlar bu sistemde dediğim gibi her şey var yani monitör, klavye, mouse, kulaklık, mousepad her şey var. Ya bir tek buna bir masa koymanız lazım arkadaşlar. Masanın üzerinde rahatlıkla oynayabileceğiniz bir sistemdir bu arkadaşlar. Yani onun haricinde farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Bunun bütün kabloları her şeyde geliyordur yanında zaten. Monitörün milisaniyesine bakmak istiyorum. Evet, beş milisaniye, yapacak bir şey yok ya. Zaten yani o milisaniye aslında ya çok önemli değil ama önemli bazı konularda. Ya ne bileyim ya, ben bir milisaniye tercih ederim her zaman. Sizlere de onu öneririm. Her de önemli. Her de normal diyebilirim arkadaşlar yani. Sonuçta bu sistemin içerisinde klavye, mouse, kulaklık var yani onlar olmasa direkt dört bin liraya monitörlü olsa tamam derdim, almayın derdim ama yani bence fiyat performans bir sistem bu arkadaşlar. Neyse bir sonraki sisteme geçiyorum. Evet arkadaşlar, incehesaptan bu da. Şimdi bunun içerisinde Ryzen üç üç bin yüz var. Ekran kartı olarak da G T X bin altı yüz elli Super var. Öneriniz varsa bu fiyat bandında yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Direkt açıklamaya eklerim gün içerisinde. Onun haricinde sizlere önerebileceğim sistemler arasında bu da var arkadaşlar. Şimdi elli dört lira fazla vererekten gidip direkt bunu alın arkadaşlar. Direkt alın. Yani bu sistemi gösterirken hatta ben buraya e, direkt not olarak düşüyorum. E, bunu direkt alın arkadaşlar. Zaten açıklamada da göreceksiniz bu notu. Hemen şuraya düzgün bir şekilde not edelim onu. Evet, e, buna ekstra olarak bir şey eklemenize gerek yok arkadaşlar. Ama tabii ki de yani e, size kalmış. on altı gigabayt RAM isteyebilirsin veya ekran kartını biraz daha yükselteyim veya çift fanlı olsun falan filan. Veya işlemci yükselteyim diyorsan bütçen varsa da yükseltebilirsin kardeşim. Öneririm yani bütçesi olana. Onun haricinde farklı bir şey demeyeceğim arkadaşlar bu sistemle ilgili.
Neyse, bir sonraki sistemimize geçelim biz. Bir sonraki hazır sistemimiz Synergy'de arkadaşlar. Bunun içerisinde de Ryzen üç üç bin yüz var. Ekran kartı olarak ise G T X bin altı yüz altmış Super var. beş bin lira gibi bir fiyatı var. Yani bunun daha uygununu da bulabilirsiniz. Hatta hiç uygunluğu bulmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Yani ben biraz baktım. Vardı gene beş bin lira bandında G T X bin altı yüz altmış Super modelli ekran kartları vardı. Ee, ama yani ben bunu tercih ettim arkadaşlar. Tabii ki de bir öneriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Bunu alanların yorumları da ortalama olaraktan çok iyi diyebilirim. dört nokta sekiz puan, yirmi kişi çok beğendim demiş. üç kişi ise beğendim demiş. bir kişi ortalama. Onun haricinde farklı bir şey de yok arkadaşlar. Bir kişi de yok. Aynen, hiç beğenmedim diyen arkadaşımız yokmuş. Ben bir kişi de hiç beğenmedim var sanıyordum burada bir yazınca. Neyse ama bunu da sizlere önereceğim arkadaşlar. Onun haricinde yani bu sistemle ilgili farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Ya şöyle bir şey var. Bütçeniz varsa işlemci yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Yani Ryzen beş üç bin altı yüz yapın diyeceğim de. Şimdi burada bin dört yüz lira gibi bir fiyat biniyor arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bulaşmayın bence. Onun haricinde farklı bir önerimiz de olmayacaktır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu fiyat bandında öneriniz varsa da yorumlarda bekliyorum diyorum ve son hazır sistemime geçiyorum arkadaşlar. Son hazır sistemimiz. Evet arkadaşlar, son sistemimiz Ryzen beş üç bin beş yüz X ile R X beş bin altı yüz X T modelli ekran kartlı bir sistem. Şimdi arkadaşlar ben bunu değiştirebilirim. Biraz daha araştırma yapacağım bu son sistem hakkında veya listeden kaldırabilirim. Bakalım duruma göre, yani şu an ben bunu sizlere göstereyim, araştıracağım biraz. Daha iyisini, daha uygununu bulursam açıklamaya ekleyeceğim, bilginiz olsun. Ya bu fiyat bandında gidip R T X iki bin altmışlı bir sistem de alabilirsiniz. Böyle bir imkanınız da var. Ama dediğim gibi ben biraz araştıracağım arkadaşlar. Ondan sonrasında linki güncellerim diyorum ve monitör önerilerime geçiyorum arkadaşlar. İlk monitör önerimiz incehesap'tan arkadaşlar. Bunu bir önceki videoda göstermiştim biliyorsunuz. Fiyat performans bandında diyebileceğim bir monitördür bu da. Yani e, farklı bir önerimiz de olmayacaktır arkadaşlar. yetmiş beş hertzlik bir önerimiz yok. Sadece e, yirmi yedi inçlik bir önerimiz olacak ekran boyutu olaraktan. Onu da hemen sizlere göstereyim. James Duncan arkadaşlar yirmi yedi inçlik bir milisaniye gecikme süreli monitörü. Hepsi burada da biraz daha ucuzdu, bakmadım ama yani tahminim fiyatı güncellemişlerdir. Ondan ötürü bakmadım. Neyse arkadaşlar, şimdi yorumlarınıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk yorumumuzla başlıyorum. Evet, e, Volunteer bir beğeni bir yorum vallahi demiş. Birinci yorum gerçekten de. Bir önceki videoda söylemiştim bunu. Ve gerçekten yani şu anda müneccim miyim acaba diye düşünmeye başladım arkadaşlar. Bakalım yani gidip bir ilahiyat okuyabilirim yani. Gerçekten bir önceki videoda söylemiştim ve şu an birinci oldu. E, kralsın diyorum kardeşim. Yorumun için de teşekkür ediyorum. Enes İnce adamsın demiş. İkinci yorum. Teşekkür ederim kardeşim yorumun için. Radyoaktif oyuncu ikinci like demiş. Ee, teşekkür ederim kardeşim yorumun için. Adamsın. Her zaman ilklerimizdesin kardeşim. İlk üçtesin yani ne zaman olursa olsun. Ya birincisin ya üçüncüsün ya ikincisin. Yani genelde geç kaldın böyle hatırlıyorum da ders falan var diyordun. Ondan ötürü geç kalıyordun.
Evet e, abi işlemcide try diyor, bir farklılık var mı? Aydınlatırsan sevinirim, teşekkürler. Evet, burada güzel bir cevabını vermiş bu kardeşim. Şimdi şöyle e, try işlemci e, kutusu ve fanı olmaz demiş. Şöyle bir durum var. E, benim gösterdiğim işlemcide fan var yazıyordu. Yani o istisnadır. Yani bazılarında fan oluyor, bazılarında olmuyor. Onun detaylıca açıklamasına bakmak lazım. Abi her bütçede uygun telefon önerisi yapar mısın? Şimdi kardeşim böyle bir video gelecektir Ali kardeşim. Bakalım yakın zamanda kanala atarız. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm demiş kardeşim. Aleyküm selam diyelim yorumun içinde, teşekkür ederim. Evet, Sedat Korkmaz, D D R üç fiyatı nasıl satsam sence, D D R üç piyasadan kalkacak falan filan diyorlar. Yani kardeşim onun bir ederi vardır. Ya ona göre satmanı tavsiye ederim. Volunteer vallahi içinde doğmuş birinci oldum demiş kardeşim. Aynen öyle ya, vallahi müneccim olduk artık bir videoda. Evet, Efe Öğüt, e, dolar vakit artma vaktidir. Her parçanın fiyatı yükselsin. Alkın Kalaycı arkadaşlar, ucuz ve güçlü fiyat performans ekran kartı bulduğum izleyiciler. Ondan sonra dolar. Evet, e, Türkçesi senin ben. <laughs> Bu adam Maliye Bakanı yapsalar on günde doları elli kuruş yapar. Not argo kelimeleri kendim montajladım. Kullanılan argo kelimeler ciddiye alınmamalıdır demiş Efe Öğüt kardeşim. Yorum için çok teşekkür ediyorum kardeşim. Bu yorumunu videonun başına direkt böyle ekleyeceğim, bilgin olsun. Zaten şu anda izliyorsan görmüşsündür zaten. Videonun sonunda buna değiniyorum çünkü. Yorum için teşekkür ederim. Böyle yorumlar bize lazım gerçekten. Evet abi, A üç yüz yirmi kullansak olur mu? Olur kardeşim, bu sistem bakayım. Ya olmaz aslında yani, gerek de yok yani, azıcık ekle, B dört yüz elli al. Alma yani A üç yüz yirmi. Onun haricinde Tuna Kalkan kalp atmış. Teşekkür ederim kardeşim kalbin için. Erdem Günbatı eline sağlık demiş kardeşim. Teşekkür ederim yorumun için. Her videoda varsın. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Nihat Talha, R X beş yüz yetmiş sekiz gigabayt mı yoksa G T X bin altı yüz elli mi? Yani şöyle bir durum var. Süper modeli olmayacaksa tabii ki de R X beş yüz yetmiş. Süper modeli olacaksa G T X bin altı yüz elli dört gigabayt. Fatih yirmi sekizinci yorum. Teşekkür ederim kardeşim yorumun için. Adamsın diyorum. Abi çok sağ ol. E, tam da dört bin liralık bilgisayar bakıyordum. Video atmışsın. Senin ürünlerini sipariş verdim. Teşekkür ederim kardeşim yorumun için. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. İnşallah güle güle kullanırsın. Ve kullandıkça da bizi hatırlarsın ya inşallah. Evet, Baran Tokay abi sana Instagram'dan mesaj attım, bir döner misin demiş. Kardeşim bakarım duruma göre yani, inşallah kaçırmam mesajı. Bakacağım yani, inşallah dönebilirim sana. Evet abi, e, fiyat bandında bilgisayar toplar mısın? Evet. Kardeşim yani e, bununla özel ilgilenmemiz lazım yani, böyle güzelce bakmamız lazım. Böyle bir videoda gelecektir yakın zamanda, bilgin olsun. beş bin beş yüz veya altı bin lira bandında gelecektir ama yani o tam küsuratı tutturamayabiliriz. Onun haricinde bunun yerine R X beş bin beş yüz X'e dört gigabayt alın demiş. Kardeşim keşke linkini de atsaydın, direkt yardımcı olabilirdim biraz. E, yorum için de teşekkür ediyorum ayrıca. Böyle yorumlar da bize lazım. Erdem Kartal, işlemci i üç on bin yüz F R X beş bin beş yüz X'e yapıp almak daha mantıklı değil mi abi demiş.
Yani şimdi şöyle bir durum var. Yani fiyat denk geliyorsa bu da bir görüştür. Alınabilir ama performans konusunda farklılıklar olacaktır illaki. Muhammed Sarı abi F P S testi yapar mısın demiş. Kardeşim bakacağız ona da. Abi sekiz gigabayt artık az değil mi demiş. Şimdi şöyle bir şey var kardeşim. sekiz gigabayt yetiyor ama tabii ki de yani on altı gigabayt alınabilir ama biz fiyat performans yapmaya çalıştık. Yine mükemmel bir video demiş Samet Aygün. Teşekkür ederim kardeşim yorumların için, adamsın diyorum. Onun haricinde Emre Çalışkan bugün yarın almak istiyorum. Ee, o yüzden yazayım dedim. Teşekkür ederim demiş. dört bin dört bin beş yüz lira bütçem var. Maksimum beş K sana zahmet monitör ile toplayabilir misin? Tamamdır Emre kardeşim. Böyle video gelecek yakın zamanda. Ee, bakalım. Ya çok yakında atacağım beş bin liraya sistem. altı bin liraya da atacağım. Bakalım ya, onların günlerini söyleyemem ama bir gün gelecektir. Ama çok yakın zamanda yani şu anda hemen tarihe bakıyorum. Bu hafta içerisinde tahminim gelir diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.